Trive Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul, sektörler, hisse senetleri, kritik Merkez Bankası faiz kararı sonrasında hangi sektörler, hangi hisse senetleri pozitif veyahut da negatif ayrışabilir? Bugün bunları konuşuyoruz. Kimle konuşacağız? T F G İstanbul Genel Müdürü Mete Yüksel'le konuşacağız. Mete hoş geldin, sağlıklar dilerim.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Sağ olasın.
E, gündem oldukça e, hareketli. Yarın saat on dört Kritik Merkez Bankası'nın faiz kararı bekleniyor. Faiz e, tahminlerinde aralık oldukça geniş bir şekilde e, bulunuyor ve aslında merak edilen hem faiz kararı, açıklama metnindeki tonlama, değişiklik ve belki uygulanan makro ihtiyati tedbirlerde bir değişiklik olacak mı olmayacak mı? Ama en önemli manşet merkezin faiz kararı sonrasında ne olacak, ne bitecek? Borsada hangi sektörler, buna bağlı hisseler pozitif ya da negatif ayrışacak? Ee, bu konuda ne dersin? Merkezin kararı sonrasında durum nedir? Veyahut da öncesinde durum nedir?
Şöyle bekliyoruz, yani biz bir e, on beş puan faiz arttırımı bekliyoruz. E, on beş puan faiz arttırımı sekiz buçuk artı on beş, yirmi üç buçuklara gideceğimiz bir e, faiz duy-, duyacağımızı tahmin ediyoruz. Hafta, bir haftalık repo faizi olarak e, baktığımız zaman. Ki yani piyasada aslında iş görür faiz bunun çok daha ötesinde. İş görür faiz dediğimizde şu anda en e, işte nispeten daha makul ve enflasyonla kıyasladığımız zaman e, işte fiyatlaması daha arz talebe yakın olarak gördüğümüz faiz bizim mevduat faizi. Mevduat faizi de kırkın biraz üzerindeki seviyelerde.
Evet.
E, geçmiş enflasyona bakıyorum işte kırk nokta yedi. E, gelecek enflasyona baktığımız zaman yüzde otuzlar civarında. Önemli olan burada diyoruz gelecek enflasyondur. E, yüzde otuzlar civarında, işte yirmi üç buçuk otuzlar civarında değil ama acaba belki bir koridor da getirir de otuza daha yakın bir seviyeye bizi ulaştırabilirler mi? Bu olmadığı takdirde düşük bir faiz arttırımı ve bir koridor yok, yani yukarıki tarafta, e, çıktığı takdirde vurulacak bir sopa vuracak yer yoksa o zaman çok güçlü bir, e, metin olması gerekiyor. Yani biz şu anda yükselttik, işte makul bir miktar, o belki yüzde on daha limitli, e, bizim beklentimizden ve piyasanın beklentisinden. Fakat önümüzdeki dönemde, önümüzdeki üç ay, dört aylık zaman zarfında, e, biz bir yıl ileriye doğru enflasyon beklentisine bakıp onun üzerinde biz bu faizi tutacağız gibi çok güçlü bir, e, yönlendirme olduğu takdirde ben piyasanın bunu tolere edebileceğini tahmin ediyorum. Buna olumlu tepki verebileceğini tahmin ediyorum. Yetersiz bir faiz arttırımı olsa bile buradaki fiyatın, yani dolar T L fiyatının, e, aşağı hareket etmesini bekliyorum. T L'nin güç kazanmasını bekliyorum. Belki bir miktar, e, Fundamental olmayan sebeplerle de beslenmiş bir güç kazanma da olabilir burada. Yani burada Katar'dan gelebilecek herhangi bir kaynağın kullanılması ya da rezerv kullanılması gibi bir şey de olabilir. Piyasaya ilk olarak gösterilmesi gereken şey şudur. Piyasa ilk fiyat hareketine bakar, ona göre daha sonraki fiyat hareketlerini oluşturur. Eğer ki ilk şoku atlattırabilirsek piyasaya, yani, e, T L'nin bir miktarda olsa değer kazanmasını, faiz artırımı ne olursa olsun sağlayabilirse Merkez Bankası, tansiyon hızlı bir şekilde düşecektir. Yükselmeden önü alınabilecektir. Ve bunun sonucunda da biz bunu şu şekilde açıklarız. Deriz ki o kadar güzel bir metin var ki burada. Aslında şahin bir metin, çok büyük bir faiz arttırımı olmamış olsa da önümüzdeki dönemlerde ciddi bir faiz arttırımının önünü açan bir metin. Ondan dolayı da bakın işe yaradı, daha ilk günden görüldü etkisi diyebiliriz. Ee, onun için yani buradaki metin çok çok önemlidir. Eğer ki bir faiz arttırımı yap-, yapılır ise ve o faiz arttırımı da ilk başta bahsettiğim gibi bizim tahminimize paralel bir yerde gelir ise, yani on beş puanlık bir faiz arttırımı yirmi üç buçuklara giden bir toplam haftalık politika faizi olduğu takdirde bunun etkisi nasıl olur diye baktığım zaman şunu görüyorum. Yüksek faiz aslında doğrudan temel etki olarak baktığım zaman bankalar için süper de pozitif olmayacak bir noktaya getirebilir bizi. Çünkü bankaların elinde çok ciddi miktarda, e, işte bu menkul kıymet tesisi için alınmış olan beş yıldan uzun vadeli tahvil var.
Aynen.
E, onların faizleri beş altı puan yukarıya gidiyor olması lazım. E, böylesine bir faiz arttırımı olduğu zaman. Buna göre piyasaya göre değerleme zararları yazarlar mı? Orada da şunu bekliyoruz hasretle. Acaba gelip bir hani borç takası gibi düşük faizlerin alınıp yerlerine daha yüksek faizli tahvillerin verilmesi gibi bir çözüme gidilebilir mi? Konuşulanlardan bir tanesi bu. Burada bir çözüm sağladığımız takdirde mevduat faizi zaten hali hazırda yüzde kırkın üzerindeki seviyeler atmış.
Evet.
Belki bir iki puan daha yukarıya gidebilir ama rasyonel politikaların uygulanması birazcık da kredi faizlerinde o üst limitin yumuşatılması, yani artık yüzde on dört on beşte sen ticari kredi vereceksin gibi bir baskının ortadan kalkmasıyla belki bankacılık sektörünün uzun vadeli ilk çeyrekte belki, e, bankaların karlılıkları bundan olumsuz etkilenebilir ama uzun vadeli ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek itibariyle önümüzde takip eden karların yükselmesine, marjların iyileşmesine yol açabilir. Bir de şöyle bir şey var. Eğer ki yükselirse faizler, yükselirse faizler derken sadece politika faizi değil, kredi faizlerinden bahsediyorum. Kredi faizlerinin yükseldiği bir ortamda acaba şirketler kredi kullanmaya devam etmek isteyecekler mi?
İstemeyeceklerse ekonomi yavaşlamayacak mı?
Tabii.
Ekonomi yavaşladığı takdirde acaba aktif kalitesi problemleri görebilir miyiz? Ve bir İstanbul yaklaşımına ihtiyacımız olur mu kaygısı yaşarım. Yani bunlara böyle baktığımız zaman faizlerin yükselmesi, enflasyonun düşmesi, enflasyonun düşmesi de enflasyon endeksi tahviller portföyü çok zengin bankaların oradan da bir darbe yaratabilir. Özellikle yılın ikinci yarısındaki karlara. Ekim Ekim enflasyon biliyorsun seksen dört kullanmışlardı. Hani orada yarısı gider gibi duruyor sanki.
Olsa.
Ee, biraz uzaklaşıp baktığımız zaman e, enflasyon endeksi tahvil karlarından. Ama bunların hepsinin en sonunda hep dediğimiz şey, eğer ki güçlü bir faiz arttırımı görürsek, üzerine de bir güçlü mesaj görürsek, yabancı yatırımcılara bak yüzde yirmi yedi nokta dörtten yirmi dokuz nokta bire geldiler. Sayın Şimşek'in bu rasyonel konuşmasından bu yana. Yani çok ciddi bir yabancı teveccühü görüyoruz. Bunun devamının da gelmesini bekleyebiliriz o durumda. Yabancı da geldiği zaman bankalarla gelir, büyük holdinglerle gelir, gıda perakendeciliği, Ford Otosan, onların favorisi olan hisselerin e, hareketli olduğunu önümüzdeki dönemde görürüz.
Aslında Mete, burada biz de e, Trive Yatırım olarak beklentimiz sizinkiyle paralel yirmi iki buçukluk bir politika faizine ulaşılması. Tek kalemde çok sert bir faiz artışı değil de parçalı metinle bir yol haritasının ifade edileceği şeklinde. E, peki güçlü faiz artışı olmadı. Bir faiz artışı geldi ama diyelim ki yüzde on beş ile on yedi arasında bir faiz artışı geldi. Açıklama metni güçlü. on beş ve on yedi olası durumdaki e, dinamikler senaryonu değiştirir mi?
Çok fazla değiştirmeyecektir. Yani, e, onun bence gücü benzer şekilde olacaktır ve dediğim gibi bir miktar, e, dışarıdan da destek atılmak suretiyle ilk an olabilecek bir hayal kırıklığı olduğu takdirde, e, piyasadaki fiyatlama etkisini bertaraf edecek, onu nötralize edecek bir, e, bir müdahalenin oluyor olması lazım. Çünkü o ilk andaki hareket çok çok önemli olacak piyasada. Eminim hani son birkaç gündür bir rezerv biriktirmesi görüyoruz.
Kesinlikle.
O rezerv doğru bir şekilde, e, kullanılır ve hani tansiyon hızlı bir şekilde düşürülür. Eğer ki güçlü bir faiz arttırımı yapılmayacak ise söylüyorum.
Evet, peki Mete, ben de aslında şöyle bir e, soruyu farklı açıdan sormak istiyorum. Şimdi genelde biz faiz artışlarını hani ekonomik aktiviteyi soğutma, kuru baskılama, e, Türk lirasının göreceli değer kazanması anlamında. Acaba gerçekten bu faiz artışı ve devam etmesi beklenen faiz artışı patikasında kurun değerlenmesi isteniyor mu, istenmiyor mu? Yeni ekonomi modeliyle bu bir çelişki oluşturacak mı, oluşturmayacak mı? Bu konudaki görüşlerin nedir?
Enflasyonun düşmesi arzu ediliyor ise kurun aşağıda tutulması gerekir.
Hı hı.
Yani en düz yaklaşımı budur. Fakat ihracatçının içinde bulunduğu durum, e, ortada. Yani iki çeyrekten fazla zamandır ihracatçı, e, çok ciddi zorlanıyor.
Büyük katma değer yaratan ihracat ürünlerine pek de fazla sahip değiliz. Onun için biraz fiyat rekabetiyle aslında götürülen bir e, işte ihracat, e, özellikle Avrupa'ya ihracatımız var. Fiyat rekabetiyle götürmeye çalıştığımız ihracat varken asgari ücret artışı tamam çok güzel, e, işte çalışan kesimi rahatlatıyor, on bir bin dört yüz lira.
Ama
İşverene maliyeti ama bunun on altı bin lira. E, ve bu şekilde çok ciddi bir yük altına işvereni sokarken eğer ki kurda bir makul artış yoksa ihracatçılar e, son iki çeyrektir çektikleri acıları çekmeye devam edebilirler. Aslında ihracatçı rahatlatılmak suretiyle biz ülkeye döviz sokarız. Ülkeye döviz gelmesi demek, döviz geliyor, T L satın alıyor demek. T L güçleniyor. İleriki dönemlerde e, T L güçleniyor. Doğal olarak arz ve taleple ihracatçı rahatlatılmak suretiyle e, T L güçlendirilip T L'nin güçlü T L'nin enflasyona olumlu yansımalarını görmeyi ben olsam tercih ederdim. Ama e, siyasi iktidarın önünde Sayın Mehmet Şimşek'in de açıklamalarından bunu e, en azından çıktılarının e, sosyal medyada yer aldığınması halini okuduk ve bunu görebiliyoruz. Eğer ki işte iki bin yirmi dört Mart'ında yerel seçim olmamış olsaydı, yani yarın seçim olsaydı işimiz daha kolay olur diye gelen bir açıklaması var. Bizi kısıtlayan mevzu yerel seçimin iki bin yirmi dördün başında yapılacak olması. Bundan dolayı da birazcık uzun vadeli etkilerini görmek için çabalamaktansa daha kısa vadeli olarak olumlu etkileri almayı belki tercih edebileceği durumu var siyasi iktidarın.
Hı hı.
Yani en başta Türk lirasının çok da fazla değer kaybına izin vermemek gibi bir gayreti olacaktır gibi duruyor.
Ee, peki Mete, şimdi aslında Perşembe gününe ilişkin senaryolar oldukça fazla ve bunların piyasaya etkileri tarafında da hani çok e, berrak bir öngörü yapmak oldukça zor. Kararı göreceğiz, fiyatlama reaksiyonları durumu gösterecek. Oldu, güçlü bir faiz artışı geldi yirmi ile yirmi beş arasında. E, açıklama metni de orta sertlikte diyelim, yol haritasını belirtti. Kurun acaba anlık bir değerlenme hareketi sonrasında tekrar e, işte yirmi, yirmi üç, yirmi dört patikasına oturduğu bir durumda, senin de vurguladığın şekilde yabancının gelme potansiyeli yüksek olan ihracatçı şirketlerde işte Şişecam, Arçelik, Tofaş Oto, Ford Otomotiv tarafında e, acaba kurun çok aşağıya gitmediği, çok yukarı gitmediği, belli bir dönemde yönetilebilir, yönlendirebilir kaldığı patikada hala ihracatçı şirketlerde, bu belirttiğim hisse senetlerinde yine bir yabancının ilgisi olur mu? Oradaki dinamik nasıl değişebilir? Yani hep hareket kur yukarı, şirketler yukarı, hani kur yatay, bu sefer de o hisse senetleri yatay mı? Ne dersin?
Kur yatay olursa o hisse senetleri yatay olur ama e, eğer ki güçlü bir faiz arttırımı varsa, gerçekten o rasyonel politikalara geçiş e, olduğunu görecek isek biz temel olarak ihracatçı şirketlerde pozitif etki görmüyor olmamıza rağmen temel olarak e, ihracatçı şirketlerden yabancıların sevdiklerinde e, borsa fiyatlarında yukarıya gidişi görebiliriz.
Hı hı.
O ikisinin birbirinden çok net bir şekilde ayrılıyor olması lazım. Yani güçlü bir faiz arttırımı T L'yi güçlendirir. Bu ihracat şirketler için temel olarak pozitif değildir.
Evet.
Ama güçlü bir faiz artışı bir kere siyasi iktidarın e, işte enflasyonu düşürme, rasyonel politikalara geçme konusunda ne kadar kararlı olduğunu göstereceğinden dolayı yabancı alımlarının devam ettiğini görürüz. altmış yedilerden yirmi dokuza yükseldi diyoruz ama altmış yediden yirmi dokuza aslında inmiş olan bir yabancı payı var. Burada gelecek olan çok yabancı var. Sadece onlara e, bu arzu ettiklerini gösteriyor olmamız lazım. O patikada olduğumuzu gösteriyor olmamız lazım.
O zaman yarınki kararı izleyip göreceğiz. E, Mete, en son şunu sormak istiyorum. E, özellikle evet biz e, son dönemdeki Borsa İstanbul'daki rally çok selektif bir ralliydi. Kurumsal yatırımcıların raporlarla desteklediği ve genelde Endeks otuzun ilk on kağıdına yayılan, belki biraz da e, bireysel yatırımcıların çok fazla dahil olamadığı, olmak istemediği e, kağıtlarda pozitif yönlü bir momentum gördük. Small to mid cap'lerde öne çıkarabileceğin e, bir yatırım teması, yani Merkez Bankası'nın faiz artışından, şiddetinden bağımsız olarak e, tam bir değerleme yaklaşımında small to mid cap'lerde öne çıkabilecek sektör veyahut da şirket açısından e, ne söylerdin?
Şöyle, biz ihracatçı şirketlere odaklıyız T F G İstanbul olarak. Küçük baktığımız şirketlerin hepsinde bir ihracat teması var. İhracat temasında da bir miktar Türk lirasının değer kaybı, Türk lirasının değer kaybıyla e, birlikte rekabet avantajının artması ve ihracatlarının ve e, karlarının artması e, bizim buradaki ana temamız.
Evet.
Orada e, biz e, hazır gıda sektörünü beğeniyoruz. Hazır giyim sektörünü beğeniyoruz ve bu sektörleri hani istisnasız bir şekilde e, genel olarak tavsiye ediyoruz. Arada bizim web sitemizde takip edilebileceği bir takım raporlarla da bunun desteklendiğini e, görebilirsiniz. Bunun yanında yine ihracatçı şirketlerden işte biraz beyaz eşya üreticileri ama small cap tarafındaki beyaz eşya e, üreticileri, buzdolabı üreticilerine biraz bakılması gerektiğini e, düşünüyoruz. Hala ihracat teması olan bir lastik üreticilerinin e, bu taraftan olumlu istifade edebileceğini e, düşünüyoruz. Onun dışında yurt dışında iş alma potansiyeli olan, bugüne kadar sadece yurt içinde çalışmış ama yavaş yavaş yurt dışına açılmaya başlayan bir takım şirketler var beğendiğimiz. Yine bunları e, detaylı bir şekilde T F G İstanbul'un web sayfasında e, izleyicilerimiz bulup e, okuyabilirler.
Mete, değerli görüşlerin, katkıların için teşekkür ediyorum. Yarın büyük gün saat on dörtte kararı göreceğiz. Sonrası da, öncesi de çok hareketli olacak, sonrası da çok hareketli olacak. Ve biz de seninle e, Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrasındaki e, durumu tekrar e, değerlendiriyor olacağız. Değerli katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, görüşürüz.
Bugün T F G İstanbul Genel Müdürü Mete Yüksel'le beraber Merkez Bankası'nın faiz senaryoları, faiz artışı olduktan sonra hangi sektörler veyahut da şirketler tarafında etkileri pozitif mi negatif mi olur bunları konuştuk. Tabii karar geldikten sonra e, tekrar sektör ve hisse senedi tarafındaki güncellemelerimizle karşınızda olacağız. Herkese sağlıklar dilerim.
Trive.